Hocam merhaba.
Merhaba Arda.
Nasılsınız hocam?
İyiyim, sen de iyisin.
Ben de iyiyim, teşekkürler. Bu haftaki kodumuz cadcam destekli diş estetiği tasarımı üzerine olacak.
Evet.
Öncelikle tabii ana aslında soru başlığımız bir günde estetik diş mümkün mü? Tüm detaylarıyla bunu ele alacağız ama öncelikle C A D C A M'in ne yaptığını kısa bir şekilde anlatabilir misiniz?
Şimdi cadcam dediğimiz durum artık günümüzde dijital e, hekimlik gittikçe yaygınlaşıyor, gittikçe hızlanıyor, gittikçe aktif oluyor. Biz kliniğimizde on senedir falan cadcam teknolojisini kullanıyoruz ama e, on sene önceki kullandığımız teknolojiyle şu anki teknoloji arasında ciddi şekilde fark var. Bunun e, çalışma prensibi nedir diye sorarsan öncelikle dijital olarak aldığımız, kameralarla aldığımız bir ölçüyü bilgisayarda tasarımını yapıp sonrasında bunu kazıyıcı uçlarla porselen üzerinde işlemler yapıp diş elde etme olarak e, akla yakın bir şekilde tasvir edebiliriz.
Peki hocam, bu teknolojiyle bir günde diş gerçek mi? Yani hangi vakalarda mümkün, hangi durumlarda imkansız, geçici dişe ihtiyaç oluyor mu, olmuyor mu? Bu tarz soruları cevaplayabilir miyiz?
Ardacığım, şimdi bir günde diş mümkün. E, estetik diş olarak yapılabilir ama ben hala el işi, e, estetik tedavilerde el işini tercih ediyorum. Yani teknisyenin uğraşarak dizayn üzerinde tek tek porseleni işlediği feldispatik seramik dediğimiz, yani hani böyle resim tablo yapar gibi tek tek işlendiği e, ön bölge estetiklerini tercih ediyorum. Ben klinikte cadcam teknolojisini en yaygın olarak azı dişlerinde kullanıyorum. Mesela onlay dediğimiz porselen dolgular, tek kron vakaları, e, arkada bir restorasyon yapmak. Bunlar on on beş dakika içinde ister kompozit esaslı olsun, ister porselen esaslı olsun restorasyonlar yapabiliyoruz. Ama hala ön diş estetiği, laminate uygulamalarında ben C A D C A M'in alması gereken çok mesafe olduğuna inanıyorum. Yani ön bölgede ben hala e, el işçiliğini tercih etmekteyim.
Peki hocam, o zaman e, sorum şuna evriliyor.
Evet.
E, dijital ölçünün klasik ölçüye göre olan mikron seviyesindeki farkları vesairesi durumundaki tercih sebebi e, ya da tercih nedenleri neye göre belirliyorsunuz?
Şunu şöyle söyleyeyim. E, işçilik kısmını e, teknisyenin yapmasını tercih ediyorum. El işçiliği derken ölçü, ölçü her zaman için dijital ölçüyü tercih ederim. Yani biz ölçüyü alıp bunu printer'da modeller basabiliyoruz. Yani model modelizasyon kısmını dijitalde halletmek tabii ki avantajlı ama Bir restorasyon yapmak durumunda e, ön bölge estetiğini teknisyenin elde işlemesini feldispatik seramiklerle bir tablo yapar gibi, e, bir heykel tıraşlık gibi düşünebilirsin. Bunun e, o şekilde yapıldığında sonuçların çok çok daha estetik olduğunu gözlemliyoruz. Ya yani, C A D C A M'de, yani bir porselen üzerinde kazıyarak ya da printer kullanılarak yapılan işlemlerde e, ön bölge geçici tercih ediyorum. Azı bölgelerde kalıcı permanent tedavilerde de kullanmaktayım.
Peki hocam, bu C A D C A M uygulamasının uygun olmadığı durumlar, vakalar, e, hastanın ağız yapısı olabilir vesaire, böyle bir şey söz konusu mu?
Yani C A D C A M'in şimdi uygun olmadığı, yani tek diş restorasyonunun hepsinde C A D C A M'i tercih edebiliriz. Arka bölge köprü yapılacağı zaman yine C A D C A M'i tercih edebiliriz. Ama dediğim gibi yani estetik girdiği zaman e, benim beklentilerimi şu an için C A D C A M teknolojisi tam olarak karşılamıyor. Yani bunda porselen, yani ne oluyor? Biz estetik ön bölgede yaparken farklı renklerin kombinasyonunu elde etmeye çalışıyoruz. Bizim C A D C A M'de kullandığımız porselen bloklar genelde monokromatik, tek renklerden oluşuyor. E, o istediğimiz renk harmonisini, e, dişteki o geçişleri hala C A D C A M'de tam olarak elde edemiyoruz.
Hocam, vermiş olduğunuz bu değerli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim Arda'cığım.
Bir sonraki Dişe Dokunur sohbetlerde görüşmek dileğiyle.
Bizi takip etmeyi, sorular sormayı, birbirinize tavsiye etmeyi ihmal etmeyin. Görüşmek dileğiyle.